Philadelphia, A B D bağımsızlığının doğduğu yer karanlık bir gerçeği gizliyor. Kaosun hüküm sürdüğü sokaklar, uyuşturucu kaçakçılığına dönüşen sanayi mahallesi ve derin bir toplumsal uçurum. Bugün Dünyayı Keşfet size kimsenin görmek istemediği Philadelphia'yı gösterecek. İlk izlenim, tarih ve kültür şehri. Güneydoğu Pennsylvania'da yer alan Philadelphia, geçmişle bugünün iç içe geçtiği bir şehir olarak öne çıkar. New York'la Washington D C arasında stratejik bir konumda bulunan şehir, Amerikan tarihinin belirleyici anlarına sessizce tanıklık etmiştir. Bağımsızlık bildirgesi burada imzalanmış ve ikonik özgürlük çanı hala ulusun özgürlük mücadelesinin simgesi olarak yankılanmaktadır. Ancak Philadelphia sadece tarihi önemiyle sınırlı değildir. Zıtlıklarla yaşayan bir şehir burası, camdan yükselen gökdelenler, özenle korunmuş kolonyal mimariyle yan yana durur. Center City'de gezinirken eski ile yeninin nasıl kusursuz biçimde iç içe geçtiğini görebilirsiniz. Renkli duvar resimleri şehrin farklı topluluklarının hikayelerini anlatırken sokak köşelerinden gelen efsanevi Philly Cheesesteak'in baştan çıkarıcı kokusu yerel mutfağın imzasını taşır. Şehrin ritmi spor kültürüyle güçlü biçimde atar. Lincoln Financial Field'daki Eagles taraftarlarının yankılanan tezahüratlarından Phillies maçlarındaki coşkulu atmosfere kadar spor etkinlikleri burada adeta büyük kutlamalara dönüşür. Bu tutku elle tutulur gibidir. Stadyumları sadakat ve gururun sahnesine çevirir. Ancak bu kültürel ve tarihi zenginliklerin ötesinde Philadelphia'nın bir başka yüzü daha vardır. Seyahat broşürlerinde yer almayan bir yüz. Bir sanayi şehrinin düşüşü. Bir zamanlar dünyanın atölyesi olarak anılan Philadelphia, yirminci yüzyılın başlarında sanayinin merkeziydi. Fabrikaları ekonomiyi besliyor, binlerce kişiyi istihdam ediyor ve gelişen işçi sınıfı mahallelerini ayakta tutuyordu. Şehrin üretim gücü efsaneydi. Tekstilden lokomotiflere kadar her şey burada üretiliyordu. Ancak küreselleşmenin dalgası kaçınılmaz bir değişimi beraberinde getirdi. Sanayiler daha ucuz iş gücü arayışıyla yurt dışına taşındıkça Philadelphia'nın bir zamanlar hareketli olan fabrikaları sessizliğe büründü. Devasa sanayi yapıları terk edilmiş, harap halde kalırken binlerce kişi işsiz kaldı. Bu ekonomik gerileme şehri derinden değiştirdi. Modern Philadelphia'da gelişenlerle onun gölgesinde mücadele edenler arasındaki uçurumu derinleştirdi. Bugün bu ayrım hala keskin biçimde hissediliyor. Bir yanda tarihi, kültürü ve yenilikleriyle ziyaretçileri büyüleyen bir şehir, diğer yanda ise ekonomik zorlukların, ihmal edilmiş altyapıların ve sanayisizleşmenin etkilerinden hala kurtulamamış bir nüfusun yaşadığı mahalleler var.
Philadelphia, çift yönlü bir anlatının şehri. Zaferin ve direncin olduğu kadar kaybın ve mücadelenin de hikayesi. Tarihin yalnızca müzelerde ve anıtlarda değil, şanını ve sıkıntılarını yansıtan sokaklarında da canlı kaldığı bir yer. Philadelphia, A B D'nin en yoksul büyük şehri. Zengin tarihi ve canlı kültürünün ardında Philadelphia sert bir gerçeği barındırıyor. Amerika Birleşik Devletleri'nin en yoksul büyük şehri olma ünvanına sahip. Nüfusunun yaklaşık yüzde üçü yoksulluk sınırının altında yaşıyor ve her on kişiden biri aşırı yoksullukla karşı karşıya. Bu durum refah ile sefalet arasındaki farkı gözler önüne seriyor. Şehrin kalbi, parlayan gökdelenleri, lüks restoranları ve hareketli ticaretiyle ekonomik başarının bir öyküsünü anlatıyor. Ancak şehir merkezinin dışına, özellikle kuzey ve batı mahallelerine çıktığınızda bambaşka bir tablo beliriyor. Burada çatlamış kaldırımlar ve yıkık evler uzun süredir süren ihmali gözler önüne seriyor. Devlet okulları yetersiz finansmanla mücadele ediyor ve bu durum şehrin gençlerini daha parlak bir gelecekten mahrum bırakıyor. Bu krizi daha da kötüleştiren ana etkenlerden biri Pensilvanya'daki durgun asgari ücrettir. En temel yaşam masraflarını bile karşılamaya yetmeyen bu ücret, yaşam maliyetinin artmasıyla birlikte daha fazla ailenin imkansız tercihlerle yüzleşmesine neden oluyor. Kira mı ödensin, yemek mi alınsın, sağlık hizmeti mi alınsın, günlük ihtiyaçlar mı karşılasın? Bu ekonomik eşitsizlik aynı zamanda evsizlik krizini de körüklüyor. Binlerce kişi ve aile barınaklara, derme çatma kamplara ya da sokaklarda yaşamaya yöneliyor. Birçoğu için mücadele sadece başlarını sokacak bir yer bulmak değil, bağımsızlığın simgesi olan bu şehirde ekonomik eşitsizliğin gölgesinde her günü hayatta kalarak geçirmek anlamına geliyor. Kensington Dehşet Mahallesi. Philadelphia'nın mücadelelerini en açık şekilde yansıtan bir yer varsa o da Kensington Caddesi'dir. Bu sokaklarda yürümek adeta distopik bir kabusa adım atmak gibidir. Çaresizliğin her köşede gözle görülür olduğu bir yer. İnsanlar amaçsızca dolaşır, yüzleri bağımlılığın ve yoksulluğun yükünü taşır. Kimileri duvarlara yaslanmış halde bilinçsizce otururken, kimileri ise gündüz vakti ne geçenlerden ne de kolluk kuvvetlerinden çekinmeden uyuşturucu enjekte eder. Kensington bir zamanlar işçi sınıfı mahallesiydi. Philadelphia'nın sanayi altın çağında gelişmişti. Ancak fabrikalar kapandıkça ve işler yok oldukça çöküşü kaçınılmaz oldu. Zamanla yoksulluk, suç ve kaynak eksikliği bölgeyi sarstı. Fakat burayı daha da kötü bir hale getiren opioid salgınıydı.
Bugün Kensington, uyuşturucu kaçakçılığı ve bağımlılıkla anılan kötü şöhretli bir bölgeye dönüştü. Başlangıçta eroin ile başlayan kriz artık çok daha tehlikeli bir boyuta ulaştı. Sokaklar fentanil ve ksilazin, trank ile dolup taşıyor. Bu sentetik opioidler sadece daha güçlü değil, aynı zamanda çok daha ölümcül, aşırı doz vakalarını artırıyor ve insanları sürekli bir acı döngüsünde tutuyor. Zaman zaman yapılan baskınlar ve mahalleyi canlandırma çabalarına rağmen kriz sürüyor. Kensington sokakları başarısız bir sistemin ürkütücü bir hatırlatıcısı olarak duruyor. Tüm bir topluluğun yoksulluk, bağımlılık ve ihmal içinde bırakıldığı bir düzenin aynası. Philadelphia hala derin zıtlıkların şehri olmaya devam ediyor. Tarihi gurur ve kültürel zenginlikle dolu bir yer olsa da aynı zamanda çağımızın en ciddi toplumsal ve ekonomik sorunlarıyla boğuşan bir şehir. Onu gerçekten anlamak için sadece anıtların ve müzelerin ötesine değil, direnişin ve sıkıntının yan yana var olduğu sokaklara da bakmak gerekiyor. Opioid krizi, gündüz vakti yaşanan bir cehennem. Bir zamanlar devrimci ruhu ve sanayi gücüyle tanınan Philadelphia, şimdi geçmişteki zorluklar kadar yıkıcı olan modern bir krizle karşı karşıya. Opioid salgını şehri amansız bir şekilde sarmış durumda. Bazı mahalleleri bağımlılığın herkesin gözleri önünde her gün yaşandığı açık hava uyuşturucu pazarlarına dönüştürmüş. Oksikodone ve hidrokodone gibi aşırı reçetelenen ağrı kesicilerle başlayan sorun kısa sürede tam kapsamlı bir halk sağlığı acil durumuna dönüştü. Reçeteli opioidler üzerindeki düzenlemeler sıkılaştıkça birçok kişi daha ucuz ve kolay ulaşılabilir olan eroine yöneldi. Fakat eroin sadece bir başlangıçtı. Asıl kabus eroinin elli katı daha güçlü sentetik bir opioid olan fentanil ile geldi. Bu madde şu anda yasa dışı uyuşturucu arzına hakim. Durumu daha da kötüleştiren ise trank olarak da bilinen, dehşet verici etkileri olan veteriner sedatif Xylazinin piyasaya sürülmesiydi. Xylazin yalnızca bir uyuşturucu değil, kullanıcılarda ağır yaralara, enfeksiyonlara ve uzuv kayıplarına yol açan et yiyici bir kimyasal. iki bin yirmi iki yılında Philadelphia'da yalnızca bir ay içinde yüzden fazla opioid kaynaklı ölüm kaydedildi. Bu rakam krizin ne kadar derin olduğunu acı bir şekilde yansıtıyor. Bir zamanlar gelişen bir işçi sınıfı mahallesi olan Kensington, bu çöküşün kötü şöhretli sembolüne dönüşmüş durumda. Burada tüm sokaklar bağımlılığın pençesindeki insanlarla dolu. Bazıları trans halinde kamburlaşmış, diğerleri kaldırımda hareketsiz yatıyor. Kullanılmış iğneler yerlere saçılmış, derme çatma kamplar sokaklar boyunca uzanıyor. Bu gizli bir kriz değil, gündüz vakti yaşanıyor. Ailelerin, iş sahiplerinin ve çocukların her gün bağımlılığın yürek burkan gerçeğiyle yüzleştiği bir durum.
Emniyet güçleri müdahale etmeye çalıştı. Ancak sorun kolluk kuvvetlerinin ötesine uzanıyor. Baskınlar ve geçici temizlikler gerçek çözümler sunmakta yetersiz kaldı. Ruh sağlığı hizmetlerine erişim, barınma imkanı ve zarar azaltma programları gibi uzun vadeli stratejiler olmadan Philadelphia yıkıcı bir döngüde sıkışıp kalmaya devam edecek. Soru şu, direnişle yoğrulmuş bu şehir en savunmasız insanlarını çok geç olmadan nasıl kurtarabilir? Evsizlik, unutulmuş bir barınak. Kensington'daki kriz yalnızca uyuşturucuyla ilgili değil, aynı zamanda binlerce insanı evsiz bırakan büyüyen bir sorun olan evsizlikle de ilgili. Metro istasyonlarında, parklarda ve derme çatma çadırlarda uyuyan insanları görmek artık Philadelphia'da şaşırtıcı değil. Şehrin manzarasının bir parçası haline geldi. Bu krizde bağımlılığın önemli bir rolü olsa da Philadelphia'daki evsizlerin tamamı madde bağımlılığıyla mücadele etmiyor. Birçoğu acımasız konut piyasasının, iş kaybının, ruhsal hastalıkların veya aile içi şiddetin kurbanı. Uygun fiyatlı konutlar giderek ulaşılmaz hale gelirken, kiralar arttıkça kenarda yaşayan insanlar kendilerini hiçbir yere ait hissedemez durumda buluyor. Rahatlama sağlamak amacıyla kurulan barınaklar ise çoğu zaman yetersiz personelle çalışıyor, aşırı kalabalık oluyor ve birçok kişiye uygun olmayan katı kurallara sahip. İstatistikler karanlık bir tablo çiziyor. Philadelphia'daki evsiz nüfusun yüzde onu yirmi dört yaş altı. Bu da binlerce gencin güvenli bir uyku alanına sahip olmadığı anlamına geliyor. Aileler bu süreçte parçalanıyor. Bazı barınaklar erkekleri, kadınları ve çocukları ayırıyor. Bu da birçok ebeveyni sokakta birlikte kalmak ya da barınaklara kabul edilmek için ayrılmak gibi zor bir tercihle baş başa bırakıyor. Bürokratik engeller, sıkı sokağa çıkma yasakları ve güvenlik endişeleri pek çok kişiyi geçici barınma yerine sokakta kalmayı tercih etmeye itiyor. Philadelphia'daki evsizlik krizi tek bir mahalleyle sınırlı değil. Tüm şehre yayılmış durumda. Kuruluşlar ve gönüllüler yiyecek, kıyafet ve sağlık hizmeti sağlamak için var gücüyle çalışsa da bu çabalar yalnızca semptomları tedavi ediyor. Asıl nedeni değil. Yapısal değişiklikler, uygun fiyatlı konutlara yatırım, ruh sağlığı hizmetleri ve istihdam programları gibi çözümler olmadan Philadelphia'nın en savunmasız insanları gözden kaçmaya devam edecek. Amerika tarihini şekillendirmek için bu kadar mücadele vermiş bir şehir olarak Philadelphia, şimdi en büyük savaşlarından biriyle karşı karşıya. Hayatta kalma mücadelesinde kimsenin geride kalmamasını sağlamak.
Çözüm girişimleri mi yoksa sadece geçici bir yama mı? Yıllar boyunca Philadelphia, Kensington'daki krize yönelik çeşitli kısa vadeli girişimler başlattı. Bu çabalar genellikle çözüm olarak sunulsa da çoğu sadece yüzeysel müdahalelerden ibaretti. Sorunun kök nedenlerini ele almayan pansuman niteliğinde stratejiler. Fishnet ve Sunrise gibi operasyonlar bölgeyi temizlemeyi amaçlıyordu. Kamp alanlarını kaldırmak ve uyuşturucu satıcılarını tutuklamak için yoğun polis müdahalesine dayandı. Ancak bu tür baskınlar tarihsel olarak etkisiz kaldı. Görünür uyuşturucu faaliyetlerini geçici olarak azaltabilseler de ne uyuşturucu ticaretini ortadan kaldırdılar ne de bağımlılık ve evsizlikle mücadele eden insanlara yardım ettiler. Polis varlığı çekildikten sonra aynı sorunlar yeniden ortaya çıktı. Çoğu zaman daha kötü bir halde. Bu arada zarar azaltma programları tartışmasız şekilde etkili oldu ve her gün hayat kurtarıyor. Temiz enjektörlerin ve doz aşımını tersine çeviren nalokson ilacının dağıtımı, H I V gibi hastalıkların yayılmasını azaltmış ve ölümcül doz aşımı vakalarının önüne geçmiştir. Ancak bu çabalar tek başına döngüyü kıramaz. Erişilebilir rehabilitasyon programları, ruh sağlığı hizmetleri ve istikrarlı barınma olmadan birçok kişi bağımlılık ve umutsuzluk içinde sonsuz bir döngüye sıkışıp kalıyor. İyi niyetlere rağmen çoğu girişim hastalığın kendisinden çok belirtilerini kontrol altına almaya odaklanıyor. Politikacılar ekonomik destek, bağımlılık tedavisi ve sosyal yeniden entegrasyonu içeren kapsamlı ve uzun vadeli çözümler konusunda kararlılık göstermedikçe kriz devam edecek, şekil değiştirerek ama asla gerçekten ortadan kalkmayarak. iki bin yirmi dört Temizliği, düzen yanılsaması. iki bin yirmi dört yılında Philadelphia yetkilileri Kensington'ı temizlemeye yönelik bir başka yüksek profilli operasyon başlattı. Kamp alanları yıkıldı, çadırlar kaldırıldı ve sokakları evsizlik ve uyuşturucu kullanımının görünür izlerinden arındırmak için geniş çaplı polis gücü konuşlandırıldı. Resmi açıklamalarda ve medya haberlerinde bu girişim bir başarı olarak lanse edildi. Derme çatma barınakların bulunduğu kaldırım alanlarının boş halini gösteren öncesi sonrası görüntüleri paylaşıldı. Ancak özenle yönetilen bu görselliğin ötesinde sahadaki gerçek çok farklıydı. Bağımlılık ve evsizlikle mücadele eden kişilere gerçek çözümler sunulmadı. Yalnızca başka yerlere gitmeye zorlandılar. Birçoğu yakındaki sokaklara, arka geçitlere ve diğer mahallelere taşındı. Daha küçük ve dağınık kamp alanları oluşturdular. Uyuşturucu ticareti de hızla uyum sağladı. Satıcılar ve kullanıcılar faaliyetlerini daha az görünür ama hala erişilebilir alanlara kaydırarak krizin aynı şiddette devam etmesini sağladı. Sadece artık tek bir noktada toplanmamıştı. Doğrudan etkilenenler için bu temizlik yalnızca göstermelik bir çaba gibi geldi.
Yetkililerin sorunun merkezindeki sistemsel meselelere eğilmeden harekete geçmiş gibi görünme girişimiydi. Uygun fiyatlı konutlar, genişletilmiş ruh sağlığı hizmetleri ve kapsamlı rehabilitasyon programları gibi uzun vadeli çözümler olmadıkça bu tür yerinden etme döngüleri süresiz biçimde devam edecek. Kensington dışında bile bu yaklaşım A B D genelindeki birçok şehirde defalarca görüldü. Büyük çaplı temizleme operasyonları genellikle insan hayatından çok estetiği önceliklendiriyor. Kentsel alanları daha görsel olarak çekici hale getirmeyi amaçlıyor, ihtiyaç içindeki insanlara gerçek destek sağlamayı değil ve bu çözümler insanları bir yerden başka bir yere taşımaya odaklandığı sürece sorun devam edecek. Kamuoyunun gözünden saklanacak ama asla gerçekten çözülemeyecek. Amerikan demokrasisinin doğum yeri olan Philadelphia, bugün tarihi simgelerinin ve canlı turizminin yanında derin bir yoksulluk ve ihmal ile boğuşuyor. Bu gizli gerçeklik hakkında sizi en çok ne şaşırttı? Düşüncelerinizi yorumlarda paylaşın, kanala abone olun ve daha fazla gizli hikaye için bizi takipte kalın.